Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani bizim o Real Steel çelik yumruk vardı ya, onun bir de böyle bir hali var. Bu, bu halinde başka robotların parçalarını ellerine koyulan bacaklı kafasını falan başka robota takabiliyorsunuz. Ve ben de e, arkadaşlar kollar kollar sizde olacak ilk girdiğinizde. E, kafa da sizde olacak. Vücudu aldıracak oyun size. Bacaklar sizde olacak. Ben aldım. Adam'ın bacakları. Adam'ı çok seviyorum çünkü. Bir de ben upgrade'ler olmuş mu abi? Abi olmuş mu ama? Abi, abi ben upgrade almış mı ya? Vallahi şimdi seviyorum ya. Upgrade lazım ya. Oğlum bu ne ya? Her şey çok pahalı. Neyse. Upgrade, upgrade. Şu şu şerefsiz çok zor. Noisy Boy çok zor. Hayvan gibi o. O piç. E, küfür ettim ama özür dilerim. Hayvan gibi bu şerefsiz. Bunu yenmeye çalışıyorum. Ama yenilmiyor. Allah. Dur bakalım. Ama yenebiliyor muyuz? Bok yeniyoruz. yüz elli ne? Oha! Bu ne? Çok güçlü. Rocky'de dövüşmek zorundayım arkadaşlar. Şimdi diyor ki neden Rocky'de dövüşüyor? Oğlum diğeri hayvan gibi. Bundan da bok gibi para çıkartıyoruz. Bu ne? Dövüşelim lan, bu ne ya? Neyse dövebiliyoruz en azından. Bu da çok güçlü ama yine de. Öf, kim böyle şey ya. Bakın Adam ne yapmışlar. Element'e bak. Bakın bu ne? Ne bu şimdi? Bu hayvan gibi bir şey yani. Bunun önüne çıkan yani toz olarak geri döner. Hatta geri dönemez. Toz olur. Bir şuradakine bak. Yani neyse. Evet ben Battle. Gel lan. Kimsin lan sen? La da yumruklarınızı da değiştirebiliyorsunuz. Böyle güçlerinizi falan. İşte abi bu da şov yapıyor. E, elli dakika mı? Yok be elli saat. Kaç lan o? Ananı ya, ben bunu yine değiştirmeyi unuttum ya. Ha, kolaymış lan bu. Ben şunu ben bu oyunu e, yarım daha çok ben bu oyunu diğer oyundan yarım daha çok seviyorum çünkü e, elimden böyle şeyler çıkıyor bakın böyle bazen ama diğerinde çıkmıyordu. O yüzden ben daha çok seviyorum. Bir de yani ben bir de şeyi değiştireceğim. Upgrades and parts and Ben oyunda en fazla dört yüzlerde falan yıldız alıyordunuz. Buradakine bak. bin dokuz yüz altmış bir. Yuh yuh yuh. Bir şuradaki ne? Bir şuradaki Midas'a bak. Bir de şuradaki Midas'a bak. Bu nedir ya? Bu ne oğlum? Bu ne ya? Yani bunun önünde durursam ben yani iki tane dayak alırım, bir tane tekme alırım, beş milyon, gerçi onların beş milyon katını alırım. Ne diyorum ben ya? Ya o ne? Lan bir git. Bu ne oğlum? Bok gibi para verdin şu an sen bana. Ben buna ne yapayım? Oha! Bok gibi dedim de yine de biraz verdi yani. Güzel güzel güzel. Reklamlar, reklamlar yeter. Yani bir kere de internetsiz oyun olsun ya. Şimdi böyle şey. Ali Event çıkmış. Ne bu? Ne lan bu? Girsene. Ne bu? Et verir misin? Lan ver şunu. Ha. F, F, P, bronze, silver, bronz. Bronzda ne? Ne oluyor lan? Ne bu? Bu çok mu zor? Sanırım çok zor. Ben bunu tokatlarım bu arada. Ben bu kişiyi tokatlarım. yüz dokuz yıldızda. Yani diğer oyunda ben anca yüz yıldız oluyordum. Buradakine bir saniyede oluyorsunuz. Öyle diyeyim yani. Evet. Vallahi en en iyisi oradan ben sadece kafamı değiştireyim ya. Bir de vücuduma, ellerim çok güzel.
Here comes a new challenger.
Kanka sen bir varın başka bir kostümünü almışsın bence. Bu ne? Tövbe. Abi yine unuttum şunu yapmayı. Yeter. Bu sefer unutmayacağım. Ya bir yürü git be kardeşim sen de be. Bak şimdi. Neler seviyorum bakın. Ne çıktı? Böyle şeyler çıkıyor. Dur abi döveyim birazcık abi. Birazcık senin dayak yemen lazım. Üstten ne geliyor iki saattir? Oldu mu? Ne oldu? Bir tane daha yumruk atacaktım. Ölünce bıraktım yumruğumu yani. Şöyle yumruğunu çekiyor. Bu sefer dur aklımda. Aklımda ara. Arkadaşlar hala aklımda. Oyun mu dondu? Bir dakika.
Şey nerede? Ha, buradaymış. altı dakika olmuş bile. Yuh. Oo! Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Oo. Ha, benim şeyim var ya, doğru. <laughs> Yani ben nasıl yüz seksen yıldız olacağım, bunu konuşmak istiyorum. Upgrade'lenmem lazım. Upgrade'lendirip geliyorum arkadaşlar ben. Upgrade etmem lazım. Get the fighting at get with boost. Ha, şunlardan bahsediyor. Bunlar, bunlar alırsam diyor daha güçlü olursun. Daha iyi dövüşürsün diyor. Tahminen öyle diyordur. Bak bu tip ne? Böyle bir Real Steel'de böyle bir robot olsun var ya, bu ne abi? Gerçi parçaları benziyor ama hangi robotun parçaları birleştirdin? Manyak. Upgrade'lendirme arkadaşlar. Şu bacağı upgrade'lendireceğim. Şu iki şunu upgrade'lendireceğim. Bir de bunu yapmak lazım. Yeter. Bütün şunlardan şey olması lazım. Tamam, diğer şey. Şunla şunun bir bunu bir de şunların şeyleşmesi lazım. Upgrade'lenmesi lazım ki fena olalım. Herkesin içinden geçelim bu saat. Bu ne lan? Ya abi ben hala anlamıyorum. Yani şu... Nerede? Nerede? Ya şunu nasıl yeneceğim? Tipe bak. Bir de çok fazla veriyor ya para. Dur bakayım. Dövüşemiyorum bir de. Diğerleriyle. Pü sana oyun. Pü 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 pü. Burada ne kadar veriyor bu toplam? altı yüz elli. Bok gibi. Bu. Bu da bok gibi. Of. Of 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 of. Nasıl alacağım? Ne gün beşlik ilerle lan. Sokayım böyle şey. Burayı bitirmem lazım. Normal oyunda Midas'tı. yüz seksen altı ne demek abi? Bu oyun diğer oyundan daha zor. Çok gelişmem lazım. yedi sekiz.
yüz kırk dokuz oluruz arkadaşlar biz böyle bok gibi. yüz kırk altı. Ha. Bu da bitti. Bu da bitiyor. yüz kırk dokuz oldu. Ah, ne kadar güzel. Durun bir şeyden dövüşelim ya. Mecbur böyle değil tabii ki canım. Şuna dövüşelim. Ne lan bu? Ben bunu döverim. yüz yirmi altıymış. <laughs> Aa, çok da bir fark yok. iki bin yirmi yıldız mı? Şimdi gerçi belli değil. Bu ne? Bu ne? Lan ben kafanı benden kopyalarak çekmiş. Ya yine unuttum. Aklımda aklımda şerefsiz. Döndü ya, döndü. Buradan bir tane koyalım. Al. Gerizekalı. Mal. Malsın lan sen. Çok fena dayak yiyor. Mal. Gerizekalı. Mal. Yendim. Ne yaparsın ya? on dakika olmuş mu? Arkadaşlar artık sizi burada bekleteceğiz. Geldik. Burada şuradan elli kuruş kazandık. elli T L. Bu elli kuruş. Buradakiler elli kuruş. Buradakiler bilmiyorum. Buradakiler de T L. Ha! Geldik arkadaşlar. Evet geldik. Aa, kupa kupa. Lan ne oluyor lan? Kupaya bas. Arkadaşlar şuradaki kupayı gösterecektim ama bu kol bu kol neden Edmond koluna benziyor? Ne oluyor lan? Abi sinirim bozuluyor ama. Yeter. Bir yerlere girip duruyor gerizekalı oyun. Mal. Sıçacağım sana oyun ha. Zeus'un o Zeus'un şeyi. Bu da çok tatlıymış. Oo yeah. <laughs> Ne burada yazıyor? Apulet Elemental Pa Element Parto N H C D M G. Gözüme sokaracağım tam. <laughs> Ya abi açıl lütfen. Aa, git lan şuraya.
Sen ağzına uçmamı mı istiyorsun? Bu mu isteğin yani? Wow, tamam yaparız kanka. Ver lan paramı. Ver. Yürü git şimdi. Gerizekalı. Upgrade üstüne upgrade, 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 upgrade. Ben bir upgrade'im. Arkadaşlar burada upgrade'leme yaptım ve bu reklam sahte biliyorsunuz. Yani bunlara inanmayın. Arkadaşlar bakın. Of. Şu tipe bakın ne kadar yakışıklıyım değil mi? He. Bu da yüz kırk sekizmiş. Nasıl ya? Abi nasıl yüz kırk sekizim ben şu an? Şu an çok merak ediyorum. Nasıl yüz kırk sekizim? yüz kırk yüz kırk dokuz, yüz elli olacağım o zaman. Bakın arkadaşlar kendinize bunu bağıra. Moves. Bunlar moves. Intro. Fin special. Şöyle şey he. Böyle bir şeyler var. Ne bu? Hangisi atomunkine benziyor? Şu. Bu da atom. Bu da atom. Yok, bu atom değil. Bu atom. Bunlarda isimler yazıyor. Yok, bu Aparkat. Heh, bakın bu atomunki. Bu atom kesin atom. Burada atom. İşte <laughs> seni. Burada da atom yazıyor. Finish. Bam bam bam. Biliyorsunuz o Paint. Paint'e bakalım bir de. Paint. Paint. on gitti. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Önüne dön lan robot. Bay bay. Önüne.